Bugün Demir'in muz tadımı var. Al bakalım. Muzun kabuğunu güzelce yıkadım. Ve biraz e, bir kenarını soydum. Bir de yuvarlak hani üst kısımdan soydum. Bakalım nasıl yiyecek. Biraz büyük yedin Demir'cim. Bekle. Bekle anneciğim. Ağzındaki bitsin. Ağzındaki bitsin. Ben sana öyle vereceğim. Hmm, ısıralım. Yuttun mu? Bakayım. Hap hap hap. Bakayım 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 bakayım. Yutmuş. Al bakalım. Yardımcı olabilirim istersen. Heh. Evet anneciğim. Şu kabuğunu atalım. Dur. Kaymasın diye elinden kabukla veriyorum. Şurayı şöyle aslında aldım. Şurayı da oyuyorum. Oya oya. Al anneciğim. Sıkı tut onu. Hı. O kabuk bir tane. O kabuk anneciğim. Hiç de buradan alıp ağzına atma huyun yoktu bugüne kadar. Demek ki çok sevdin. Bakayım alıp atacak mı? Hayır bugün yani bugüne kadar hiç o tabloya düşen minikleri ağzına almamıştı. Almak istiyor musun? Bir çay kaşığı da zeytinyağı vereceğim Demir'e. Hani kabızlık durumu olabilir. Önceden de biliyorsunuz üç gün kıyma yedi.
Orada kabuk var. Ben istersen sana yardımcı olayım. Bir dakika. Verebilir misin? Heh. Kabuk. Evet, atabilirsin. Tükür. Tükür anneciğim, tükür. Kabuğu tükür. Aç ağzını anne. Kabuğa bakalım. Aa, aa, bakabilir miyim ağzına? Kabuk ne durumda? Yutabiliyorsan yut. Çıkarabiliyorsan çıkart bebeğim. Kayar mı acaba ya? Tamamını çıkartsam şöyle. Deneyelim. Kayar. Evet, yanlış yaptım. Kayar. Al bakalım. Evet, ben çok yanlış yaptım. O kabuk, o kabuk, o, o kabuk, o kabuk, o, o kabuk. Bunu ikiye bölsem tutması belki daha kolay olur. Çünkü artık çünkü kabuktan çıkarttım. Bir saniye dondurayım. Şöyle ikiye ayırdım. O ayırmışken de ortasındaki çekirdeği çıkarttım. E aslında kabız edenin aslında o çekirdek olduğunu ben daha önce duymuştum. Al bakalım. Evet, kabuksuz olmuyor. Al bakalım Demirciğim. Hı, bunu daha rahat yersin. Ah, anne niye kabuğu çıkarttı ki? Al bebeğim. Gel anneciğim. Aferin Demir'e. Demir. Demir. Ne yapıyorsun anneciğim sen? Oyun mu oynuyormuş Demir? Bugün de alta şey sermedim. Hani kabukla <laughs> yiyecek rahat yer. Örtü sermeyeyim dedim. Hiç öyle olmadı. Al bakalım. Hmm. Sen, sen. Kayıyor evet. Aa, kaşığa koyayım, sen püre kaşığıyla ye anneciğim. Madem böyle anne garip hamlelerde bulundu. Al bir tane. Al. Al anneciğim. Tut anneciğim. Kaşığı tut. Kaşığı tut.
Evet. Aslında bayağı da yedi. Bir çay kaşığıyla başlanıyor normalde. Çok yedin sen. Çok yedin. Bir kaşık daha verelim Demir'e. Sonra bırakalım. Olur mu bir tane? Alabilir miyim? Demirciğim, kaşığını alabilir miyim? Ben sana geri vereceğim. Ben sana geri vereceğim. Tamam. Afiyet olsun. Alabilirim. Alabilirim bir tane. Bugünlük muz tadımını da burada sonlandırıyoruz.